İki parçacık çarpıştığında yeni parçacıklar nasıl oluşuyor? Neden her şeyin kütlesi olduğunu, neden var olduğumuzu açıklayan bir parçacık olmalı?
Bazıları ona Tanrı parçacığı adını veriyor. Higgs parçacığı olarak da biliniyor ve bin dokuz yüz altmışlarda var olduğu öngörülmesine rağmen henüz onu hiç kimse görebilmiş değil. Neden var olması gerektiğini anlayabilmeniz için şunu anlamalısınız.
Parçacık fiziği temelde kuantum alan teorisinden ibarettir.
Kısa süre öncesine kadar var olan her şeyin, tüm parçacıkların zamanın başlangıcından beri var olduğu düşünülüyordu. Ama yanlış.
Var olan her şey alanlar. Parçacıklar yok ediliyor ve yaratılıyor. Yani şu anda var olan şeyler evrenin başlangıcında yaratılan parçacıklardan oluşuyor olabilir. Ancak evrenin başlangıcında kesinlikle yoktular.
Örneğin bir elektronu ele alalım.
Elektron alanı evrenin her yerindedir. Bir elektronsa bu alanın vibrasyonudur. Bir gölün yüzeyindeki gibi düşünün. Bir çakıl taşı attığınızda dalgalar elde edersiniz. Dalgaların oldukları yerde durduğunu, yayılmadıklarını varsayalım. Bu küçük dalgalar bir elektronu temsil ediyor. Her çakıl taşı atışınızda bir elektron elde ediyorsunuz. Her tür parçacık için bir göl bulunuyor. Sabit olan şey ise enerji. E eşittir mc kare eşitliği, o zamanki enerjinin şimdiki enerjiye eşit olduğunu ifade ediyor. Bir kütleden ya da çevrede dolaşan şeylerden oluşuyor olabilir. Kuantum alan teorisi işte bundan ibaret. Evreni dolduran bu alanlar parçacıkların varlığını oluşturuyor.
Fizikçiler kütleyi oluşturan bir alan olduğunu biliyor. İşte bu yüzden
Kütlelerin varlık sebebinin Higgs parçacığı olduğunu düşünüyoruz.
Evren soğudukça Higgs alanı yoğunlaşarak uzayda daha zor yol alacak hale geldi. İşte biz bunu kütle olarak yorumluyoruz.
Tanrı parçacığı denen şey bu Higgs parçacığının arayışı. Böylece bir şekilde parçacıklara kütle kazandırabiliyoruz.
Parçacıklar uzayda yol alırken Higgs alanıyla girdikleri etkileşim kütleleri doğru orantılıdır.
Amaçlarından biri de bu parçacıkları sonunda bulabilmek.
Bu parçacığın bulunması birçok sorunun cevabı olur. Ancak bulunamamasının etkisi daha da büyük olur.
Fizikçilerin çoğu şimdiye kadar bir tane bile görmemiş olmamızdan biraz rahatsız.
Eğer Higgs yoksa kütleyi oluşturan şey ne? Bu büyük bir gizem olacaktır.